Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Ey talihsizlerin sığınağı, ey acizlerin güç kaynağı, ey dertlilerin tabibi, ey yolda kalmışların yol göstereni, ey çaresizler çaresi ve ey her duada bulunana icabet eden ululuk tahtının sultanı! İçinde bulunduğumuz bu cuma günü hürmetine bizleri affeyle ya Rabbi. Bütün peygamberlere, onlara gönderilmiş olan ilahi kitaplara ve içindeki emirlere şeksiz ve şüphesiz iman ettim. Dilimle ikrar, kalbimle tasdik ediyorum. Allah'ım, ben kendime çok zulmettim. Günahları bağışlayacak ise yalnız sensin. Öyleyse tükenmez lütfunla beni bağışla. Bana merhamet et. Çünkü affı sonsuz, merhameti nihayetsiz olan yalnız sensin. Ey Allah'ım! Senin ilmine güvenerek senden hakkımda hayırlısını istiyorum ve kudretine sığınarak senden kudret istiyorum ve senin sınırsız lütfundan bana ihsan etmeni istiyorum. Çünkü sen her şeye kadirsin. Ben ise bir şeye kadir değilim. Sen bilirsin, ben bilmem. Sen bilinmeyenleri bilirsin. Allah'ım, senin ezeli ilminde yapmayı düşündüğüm bu iş benim dinim ve dünyam ve geleceğim açısından hayırlı olacaksa, bu işi benim hakkımda takdir buyur. Onu bana kolaylaştır, uğurlu ve bereketli eyle. Eğer bu iş senin ezeli ilminde benim dinim ve hayatım hakkında ve işimin akıbeti hakkında erken veya geç olmasında şerli ise onu benden geri çevir, beni de ondan vazgeçir ve benim için nerede olursa olsun yalnızca hayırlı olanı takdir et. Sonra beni ona razı kıl. Allah'ım, ben senden dinim, dünyam, aile fertlerim ve malım konusunda af ve afiyet istiyorum. Allah'ım, ayıplarımı ört ve korkularımı gider.
Allah'ım, beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden gelecek tehlikelere karşı koru. Yer altından gelecek tehlikelerden, aldatılmaktan senin azametine sığınıyorum. Gökleri ve yeri, görünen ve görünmeyen alemleri yaratan Allah'ım, ey her şeyin Rabbi ve sahibi, senden başka ilah bulunmadığına şehadet ederim. Nefsimin şerrinden, şeytanın ve ortaklarının şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, senin lütfunla sabaha ulaştık. Senin lütfunla akşama eriştik. Sen dileyince dirilir, yine sen dileyince ölürüz. Huzuruna varılacak olan da yalnız sensin. Ey diri olan Allah'ım, ey zatı ile kaim olan, her şeyin varlığı kendisine bağlı olan, varlıkları yöneten, koruyan ve ihtiyaçlarını üstlenen Allah'ım, rahmetinle senden yardım istiyorum. Bütün işlerimi ıslah eyle. Beni nefsime göz açıp kapayacak kadar bile bırakma. Ey güzeller güzeli Allah'ım! Ey güzelliği akıllara hayret ve durgunluk veren bedi olan Allah'ım! Seni çok seviyoruz. Ne olur Habibin sallallahu aleyhi ve sellem aşkına sen de bizleri çok sev. Bu gecemizi, bu günümüzü, bu haftamızı, bu ayımızı, ömrümüzü hayırlı eyle. Bize ve nesillerimize uzun, hayırlı ve sıhhatli bir ömür ver. Geçmiş devirlerde peygamberlere, alimlere nasıl hayırlı işler yaptırdıysan, bizlere de öyle hayırlı işler ve dualar yaptır. Meleklerin dillerine destan olacak hayırlı işler ve dualar yapmayı bizlere lütfeyle. Ya Rab, Recep ve Şaban'ı mübarek eyle. Bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuştur. Ya Erhamer Rahimin, bizlere bitmez tükenmez nimetler ihsan eyledin. Sana hamdolsun. Havanı suyunu verdin. Canlıları cansızları hizmetine ram ettin. Kitap indirdin, peygamber gönderdin. Varlığına kudretini binlerce delil koydun ki sana iman edelim, sana ittihat edelim, merhamet edelim diye. Ama ya Rab, biz bu görevimizi yapamadık. Bizi bu cuma gününün hürmetine affeyle ya Rabbi. Allah'ım, bizi şer odaklarından koru. İç çekişmelerden muhafaza eyle. Bizi sana ve yasalarına inanmayanlarla deneme.
Zalimleşen inkarcılara boyun eğdirtme. Bizi Kur'an'la cihat edenlerden eyle. Bizi düşmanları içinde adalet isteyenlerden eyle. Zalimlerin inancımızdan olanlarına da meylettirme. Kur'an'ında sevmediklerini de bildiriyorsun. Bizi sevmediğin, seni tanımayan kafirlerden, zalimlerden, bozgunculardan eyleme. Günahlara dalanlardan, sana karşı şükürsüz, insanlara karşı teşekkürsüzlerden eyleme. Sevmediklerini sevdirtme, onlara yaren destekçi kılma. Affedicisin, affetmeyi seversin, bizi de affet. Allah'ım, sen güzelliklerin kaynağısın. Sözlerimizi, davranışlarımızı, işlerimizi, ilişkilerimizi güzel eyle. Güzellikler içinde yaşat ve güzel insanlara yar eyle. Güzellikler yurdu olan cennetlere varis eyle. Cehennem azabından koru. Bizleri razı olduğun hayata erdir. Ahirete göçmüş olanlarımızı bağışla. Bütün büyüklerimize ve aziz ecdadımıza rahmet eyle. Çocuklarımıza hak çizgimizi sürdürecek sağlam iman, daimi ibadet, güzel ahlak, bilgi ve bilinç ihsan eyle. Onlara hayırlı eşler nasip eyle. Eşlerini de iyilerden eyle. Ey duaları katında yücelten ve duaları kabul eden Rabbimiz! Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senden neler istediyse biz de onları istiyoruz. İkram eyle. Nelerden sana sığındıysa biz de onlara sığınıyoruz. Sen muhafaza eyle. İstenecek olan, istenilecek olanları verebilecek olan da yalnız sensin. Dile getirdiğimiz her türlü eşsiz hamd ve sena ancak sana mahsustur. Bütün salatu selamlar, rahmet ve selametlikler, iki cihan güneşi, başlarımızın tacı, rahmetellil alemin, Resul-i Ekrem, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve onun bütün al ve ashabına olsun. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma's selavat.